Evet, gözlere eyeliner sürdüm birazcık daha belli etmek için.
Hı hı.
iki üç tane tekli kirpik taktım.
Hı hı.
Ee, ve waterproof bir makyaj, e, waterproof bir maskara uyguladım. Çünkü gece boyunca çıkmasını istemiyorum.
Evet.
Bir daha tazelemesine gerek kalmasın.
Hı hı.
Çok hafif yüzünü boyutlandırıyorum. Bence Atiye'ye çok yakışıyor. Birazcık kaşlarının rengini açıyoruz biz makyaj yaparken.
Hı hı.
Şimdi çok az concealer'ını tamamlayacağım. Ee, gece boyunca göz çevresinin aydınlık kalsın isterim. Yukarı. Biz Atiye'nin göz altlarına çok fazla bir şey uygulamıyoruz. Böyle aydınlık daha çok seviyoruz.
Hı hı.
Ee, bence uzun saatler ve özellikle karanlıkta kullanacağı zaman makyajını böylesi çok daha iyi sonuç veriyor. Şimdi rujunu birazcık daha koyu bir renkle tamamlayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Önce dudağını tamamen hafif koyu renk bir kalemle tamamlayıp belki biraz daha can durması için daha flash bir renkle tamamlamayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Atiye'ye somon, turuncu ve pembe bazı renkler çok yakışıyor.
Evet.
Ee, o yüzden biz de genelde bu tarz bu tonlara gidiyoruz makyaj yaparken.
Özellikle öyle görüyoruz.
Gözleri de hafif bakır tonlarında tuttuk, daha fazla bir gölge yapmadık.
Hı hı.
Sadece eyelinerla belirginleştirdik ve kirpiklerle. O yüzden hafif.
Evet. Kirpik çok fazla takılmadı herhalde. Birkaç tane tekli.
Evet, dört beş tane takıyoruz.
Kaç tane az? Tek tek.
Aynen. Bütün kirpik kullanmıyoruz natürelliği bozmamak için.
Bozmamak için. Evet. Kaşlar biraz rengi açılıyor sadece.
Evet, kaşların rengini açıyoruz.
Şekil vermiyorsunuz. Kendi doğal kaşları zaten. Yüz, e, hatları bir belirginleşmesi için biraz
Biraz gölge.
Birazcık gölge yapıyorum.
gölgeler.
Evet ve şu tonlarda allık uygulamayı seviyorum.
Hı hı, şeker pembesi gibi.
Aynen.
Evet.
Hafif elmacık kemiklerine doğru. Çok hafif allığı kirpik alt, kaş altlarına sürüyorum. Biraz burun ucuna geçiyorum.
De sahne için bazen daha yoğun yapıyoruz ama şimdi hani partiye gideceğim için
Evet.
İçin daha tabii doğal.
e, o doğallığı da korumak istiyoruz.
Evet.
Ee, çok az gece parlaması için highlight ekleyeceğim. Yine toz bir ürün.
Hı hı.
Bunun parlaklığı hoşumuza gidiyor bizim.
Burun, çene ve e, elmacık kemiklerini.
Evet, e, dudak altı, burun ve hafif elmacık kemiklerin üstüne highlight ekliyorum.
Evet.
Bu sahnede, evet fotoğraflarda da hep kullandığımız bir şey.
Fotoğraflarda da aslında güzel çıkmasını.
E, sahnede çok, bazen çok beğenmiyoruz. Sahnenin ışıkları çok güçlü olduğu için fazla olabiliyor.
Hı hı.
Fakat e, böyle bu tarz partilere e, katılacağı zaman yapıyoruz. Çok da güzel görünüyor.
Hı hı. Evet, şahane oldu. <laughs> Tamam.